Gaziantep Olimpik Yüzme Havuzu'nda çalışmalarını sürdüren, dizindeki sakatlık nedeniyle yüzmeye başlayan Kaan Efe Kaya, Polonya'da düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda dört yüz metre çift palette altın, iki yüz metrede ise gümüş madalya kazandı.
Yaklaşık on bir yıldır bu sporu yapıyorum, yüzücüyüm. Yaklaşık e, bu spora sekiz yaşındayken başladım e, doktorumun tavsiyesiyle. E, aslında ben sadece yüzme öğrenmek amaçlı ve e, benim bir sakatlığım vardı. Onun ağrısının dinmesi amacıyla başlamıştım. E, ardından yaklaşık beş yıl önce e, biraz daha profesyonelleşmeye başladı. Yarışmalara katıldım. İlk yarışmama iki bin yirmi iki yılında e, Polonya'da katıldım yine aynı şekilde. Orada e, iki adet gümüş madalya aldım dört yüz ve iki yüz metre e, branşında. E, ardından iki bin yirmi üç yılında Dünya Gençler Yarışması oldu Mısır'da. Orada sasilerle madalyayı kaçırdım. Ee, sonrasında geçen sene, yani yirmi dört senesinde de Sırbistan'a gittik. İlk kez e, büyükler yarışına girmiştim gençlerden sonra. Farklı bir e, atmosferdi. Bu sene de e, Avrupa Büyükler Yarışımız oldu. E, bu sefer gideceğimizde zaten madalya niyetiyle gittik. O madalyayı altın olarak şereflendirdik. İstiklal Marşımızı dinlettirdik. Sonrasında da ikinci yarışımızda da saliselerle e, ikincilik madalyasını getirdik. Avrupa büyüklerde ilk kez havuz içerisinde alınan e, bu branşta ilk altın madalya bana ait. E, yaklaşık on yıl önce düşseydim böyle bir atmosfer veya böyle bir an hayal edemezdim.
Şu anda farklı bir hissiyat. Yani gerçekten söylenir ya, anlatılmaz yaşanır diye, o tarz bir his şu anda.
Bundan sonraki hedefin nedir?
Bundan sonraki hedefimiz e, seneye Kore'de Dünya Şampiyonası var. Şu an oraya odaklıyız. Dünya Şampiyonası'nda dünya rekoru ve e, dünyada madalyayı hedefliyoruz. Neden olmasın diyoruz. Sonrasında da e, İtalya'da Akdeniz oyunlarımız var. Akdeniz oyunlarında da e, oyunlar rekoruyla orada da bir e, madalya hedefliyoruz. Yani ailemin desteğini zaten asla e, göz ardı edemem. Bunun yanında antrenörüm Ali Göz'ün de tabii ki de büyük bir desteği var. Aynı zamanda kendim sorarsam e, disiplin ve irade olarak düşünüyorum bunları. Çünkü e, disiplin olmadan e, bu seviyeye geleceğini düşünmüyorum.
on beş yıldır yüzme antrenörlüğü ve paletli yüzme antrenörlüğü yapıyorum. En sonda e, milli sporcumuz olan Kaan Efe Kaya ile yaklaşık on senedir e, çalışmalarımız sürüyor. Bu senenin sonunda ilk defa büyükler kategorisinde dört yüz metrede e, Avrupa şampiyonu olduk. E, iki yüz metrede saliselerle kaçan e, altın madalya değil de gümüş madalya yetinmek zorunda kaldık. Önümüzdeki senelerde Akdeniz Oyunları ve Dünya Şampiyonası var. Onun için şu anda çalışmalarımızı Gaziantep Olimpik Yüzme Havuzu'nda devam ettiriyoruz. E, hedefimiz orada kürsünün en zirvesinde yer almak, İstiklal Marşı'nı okutmak ve e, şu anda dört yüz metre iki buçuk, iki saniye bir e, dünya rekoruyla aramızda bir fark var. Onun için çalışacağız iki yıl içerisinde. iki yüz metre bir buçuk saniye var. Onun da gereğini yapmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz.